Antalya'da havuza giren İngiliz turist kör olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Kontak lensle girdiği havuzda enfeksiyon kapan turist tedavi gördüğü hastanede gözetim altında tutuluyor.
Bu
Havuz keyfi gözüne mal oldu.
inflamasyon biraz baskılayabiliriz.
İngiltere'den tatil için Antalya'ya gelen 25 yaşındaki Philip Bunyan'ın kaldığı otelin havuzuna kontak lensle girmesi sonucu gözünde enfeksiyon oluştu. Kör olma riskiyle karşılaşan genç turist yattığı hastanede gözüne iğne vurularak tedavi ediliyor. Genç turistin tedavi başarısız olursa kör olabileceğini belirten doktorlar tedaviye rağmen de kör olma riskinin bulunduğunu söyledi.
Enfeksiyon riskiyle karşı karşıyalar. Çünkü kontak lensler suda mevcut olan mikrobiyal ajanları üzerlerine tutarak onların göze bulaşmasına neden oluyorlar. Bu nedenle lens takan bir kişinin kesinlikle havuza ya da denize lensle girmesini istemiyoruz.
Şimdi kısa bir ara, daha sonra gelişmelerle karşınızda olacağız.